Ee, yangının başlangıcı e, odun deposunun yan tarafında bir çöp kutusu var. Onun karşısında da bir eski tavuk çiftliği var. Nalburhane olarak kullanılıyor. Orada çalışan üç dört tane arkadaş var, adam var. Küçük bir çocuk, hatta görgü tanığı burada e, demiş hani ni-, ya, niye yakıyorsunuz, yakmayın falan. Kürekle çocuğu kovala, kovalamaya kalkıp küfür etmiş. Ondan sonra arkadan da yakınca zaten hep orada şey yapıyorlar, ateş yakıyorlardı. Ondan sonra sonucu da bu. E, çok şükür siteye, siteye falan sıçramadı ama orman. E, daha bitmiş değil, yayılıyor, rüzgar var. Ne kadar şey de olsa rüzgar ve çam. Yani o yüzden kolay söneceğini öyle pek zannetmiyoruz.